Ah! Bir dakika.
Aynı eleman çıkarsa şaşırmam bu arada.
Hayır, Ahmet'in tweet'i gördün mü? <laughs> Amına koyayım. Gözlerim neler görüyor ya. Jahrein'in milletvekili adayı olacağını bilmeyen yoktur. Biosunda da yazar. Ben mecliste eşcinsel milletvekili <laughs> istemiyorum. İbne Jah- <laughs> İbne Jahrein sınır dışı edilsin reis. <laughs> Ya bu millet kopartıyor beni ya. Of. Hashtag İbne Jahrein.
<laughs>
Edilsin reis. Of. <laughs> Hashtag'e koptum ya. Bence ironi değildir abi bu. <laughs> Abi tweet attıysa bunu ironi değildir ya. Kesin.